Merhabalar efendim, kanalıma hoş geldiniz. İlk gece korkusunu konuşuyoruz. Daha önce bu konunun videosunu çekmiştik. Devamı niteliğinde bu video. Özellikle erkeklerdeki ilk gece korkusunu konuşuyoruz ve bunu yenmek için size bazı önerilerim olacak. Onun için takipte kalın. Çünkü evliliğinizin gidişatı ve selameti açısından bu sorunu böyle pekişmeden, güçlenmeden, sorun döngüye girmeden çözmek gerekiyor. Korkulara girmeden başlamak o zaman cinsel yaşamınızı daha böyle keyifli, sevgi dolu, ruhların ve bedenlerinizin kaynaştığı bir paylaşımın yaşandığı bir süreci gösterir. Çünkü cinsel yaşam bir performans gösterisi değil, bir bekaret ispatı değil, bir sınav değil, bir yarışma değil. Başarılı olmak diye bir kavram da yok aslında cinsel yaşamda. Birlikte geçirdiğiniz zamandan olabildiğince haz aldığınız, keyif aldığınız, sevgiyle, şehvetle yaptığınız bir doyurucu yaşamdır aslında en önemli olan. İlk gece korkusunun nedenlerini konuştuğumuz şeylerden biri de o çiftlerin düğüne kadar geçen süreçte çok çok yorulmaları. Düğün sırasında ayrıca bir efor sarf ediyorlar. Bir de o gece o toplumsal baskı, bekaretin ve erkekliğin ispatı ile girilen süreçte ister istemez yorgunluğun da etkisiyle mecbur olmadıkları halde cinsel ilişkiye girmeye çalışıyorlar. Aslında hiçbir mecburiyetiniz yok. Kendinizi daha zinde hissettiğiniz bir zamanda birlikte olabilirsiniz ve o zamanı seçebilirsiniz. Ve o ilk geceyi aslında sarılıp uyuyabilirsiniz. Bir süre dinlenin, birbirinize temas edin ve dinlendikten sonra istediğiniz bir zamanda cinsellik yaşadığınızda işte bu korkular, performans baskıları, kasılma korkuları olmayıp daha keyifli yaşayabilirsiniz. Önce kendi bedeninizi tanıyın. Daha sonra birbirinizin bedenini tanıyın ve ön sevişmeyi uzun tutun. Uzun uzun yaşayın. O korkulardan arınmış bir şekilde işte o zaman cinsel yaşama başlayabilirsiniz. Cinsellikle ilgili konuşun ve karşılıklı olarak beklentilerinizi dile getirin. İşte o da size fayda sağlayacaktır. Çiftler genellikle cinsellikle hiç konuşmazlar. Aslında cinsel yaşamda iletişim, sağlıklı bir cinsel yaşama başlamanın en önemli adımlarından biri. Birbirinize arzularınızı söyleyin, isteklerinizi söyleyin, beklentilerinizi söyleyin. Ve bunu birbirinize ilettiğiniz zaman aranızdaki güven duygusu daha çok gelişiyor. Birbirinizden daha çok o zaman haz ve keyif alıp vermenizi sağlıyor. Evlilik öncesi çiftler bunu konuşmalı, bir araya gelmeli. Diğer bir konu da gebelikten korunma konusu. Acaba gebelikten korunmayı düşünüyor musunuz? Bunu konuşun, o ilk geceye getirmeyin bunu. O korkuyu da ayrıca taşımayın. Korunacaksanız önce ne şekilde korunacaksınız? Bu soruların cevaplarını mutlaka bulmaya çalışın. Ben bir kadın hastalıkları ve doğum uzmanı olarak yeni cinsel yaşama başlayan çiftlere önerim, kadın korunacaksa kadının doğum kontrol hapı kullanması, erkek korunacaksa prezervatif kullanması şeklinde olacaktır. Sağlıklı ilk geceye başlamak için kadın ve erkek her birey kendi bedenini tanımalı. Hangi bölgeler erojen bölgeleri keşfetmeli. Kendi bedenini, kendi erojen bölgelerini, haz alma şeklini solo seks yani mastürbasyonla Keşfedin. Keşfettikten sonra bunu cinsellikle ilgili partnerinizle konuşun. Cinselliğe başlamadan önce birlikte duş alın. Birbirinizin bedenini bu sürede keşfetmeye çalışın. Birlikte daha keyifli vakitler geçirip rahatlamaya çalışın. Hemen penis vajina birlikteliğine odaklanmayın ve birbirinize karşı nazik olun, anlayışlı olun. İlk gece için özellikle de su bazlı kayganlaştırıcı jeller kullanılmasını tavsiye ediyorum. Çünkü o korkuyla, kaygıyla kadın ön sevişmeye kendini veremezse yeterli vajinal ıslaklığı ve kayganlığı elde edemeyebilir. Ve cinsel ilişkiye erkeğin altta, kadının üstte olduğu pozisyonları genellikle tercih ediyoruz. Kadının kontrolünde olduğu zaman kadının korkması, kasılması daha az olabilmekte. Ve diyelim ki beklentileriniz karşılanmadı. O yaşadığınız cinselliği de kendinize göre böyle işte performans olarak kendinize göre değerlendirmeyin. Yani çok kötüydü, işte istediğim gibi olmadı falan gibi. Her zaman istediğiniz gibi olmayabilir. Bu beklentilerle kendinizi baskı altına tutmayın. Baskılardan özgürleşin. Hani bu baskıya girdiğiniz zaman o zaman daha kısır döngüye girebilirsiniz. Onun yerine birbirinize dokunun, sevgiyle, şefkatle dokunun, birbirinizden bedeninden haz almaya, haz vermeye çalışın. Ve cinsel inançlarla ilgili, zihninizdeki o korkularla ilgili cinsel mitleri 3 ayrı video başlığı altında çekmiştim. Şimdi mesela erkek cinselliğe her zaman hazırdır. Erkek cinselliğe her zaman hazırdır cinsel inancı içinde olan bir kadın eşinin o sırada performans korkusuyla sertleşme sorununu anlayamaz ve ona olumsuz düşüncelerle yaklaşıp yanlış davranışlarda bulunabilir. Onun için de bu önemli. Ya da işte ilk gece ağrılıdır, kanamalıdır, zordur gibi bir cinsel inanç içinde olmak ki böyle değildir, bu gerçekçi bir yaklaşım değildir. O zaman kadında da erkekte de korkuya neden olabilir. Velhasıl bu böyle uzun bir hurafeler zinciri. Onunla ilgili videoları mutlaka ilk gece öncesi size izlemenizi tavsiye ediyorum. O zaman keyifli, sağlıklı, mutlu bir cinsel yaşama başlayabilirsiniz. Düğünden sonra o kafanızdaki tokaları çıkarmaya çalışıyorsunuz, gelinlikten kurtulmaya çalışıyorsunuz. Düğün öncesi zaten bir hafta, o bir aylık süreç zaten böyle koşturmalı, yorgun olan bir süreç. Bir de ispat etmek zorunda olduğunuz bekaretiniz ve erkekliğiniz var. İlk gecenize güzel başlayın ki devamında evliliğiniz güzel gitsin. Onun için o işi o gece yapmak zorunda değilsiniz. Ailelerinizin böyle beklentileri varsa da lütfen onlarla öncesinde konuşun. Biz hazır olduğumuzda yapacağız deyin. Sizden böyle bir beklenti içine girdikleri noktada gereken sınırlarınızı kendiniz çizin. Size bu baskıyı hissettirdikleri zaman o baskıyı içselleştirirseniz kesinlikle sertleşme sorunu ya da ağrılı içe girme bozukluğu dediğimiz vajinismus sorunuyla karşı karşıya kalabilirsiniz. İlk geceniz dilerim güzel geçsin.
Evliliğinizin gidişatı, devamı bu ilk gecenin sabahından belli oluyor. Öncesinde gerekirse cinsel danışmanlık alın. Bu sizin cinsel yaşamınızın gidişatını belirleyecek olan şey olacak. Birbirinize karşı nazik olmaya çalışın, anlayışlı olmaya çalışın. Erkekseniz eşinizin o kasılabilme, korkma durumlarında ona karşı anlayışlı olun ve hiçbir şekilde zorlama yapmayın. Ya da sizin öyle cinsel deneyim ve tecrübesizliğinizden dolayı sertleşme korkusu, vajinaya girmeden boşalma korkusu gibi korkular yaşıyorsanız o noktada da uzun uzun ön sevişme yapın. Bir an önce size sertliğimi kaybederim, bir an önce girmeliyim. Aslında onun daha çok ağrı acı duymasına neden olur. Uzun uzun ön sevişme yaptığınızda penis kalktı, kalktığında birlikte olursunuz. Kalkmadı, indi, siz sevişmeye devam edin. Penise odaklı olduğunuz noktada o zaman sorun yaşamaya başlarsınız. İlk geceyle ilgili size verdiğim önerileri hayatınızda uygulayarak keyifli, sağlıklı, mutlu bir cinsel yaşama başlamanızı diliyorum. Bir videonun daha sonuna geldik. Merak ettiğiniz konular hakkında aşağıya yorum yazmayı, kanalıma abone olmayı, bildirimlerden haberdar olmak için zil ikonuna tıklamayı unutmayın efendim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın.